Vay para yağmuru ha? Bahadır abi. Ahmet abi teşekkür ederim.
Ahmet Cansın Ahmet.
Ahmet Cansın. Ahmet. Geride olan arkadaşlar susuyor. Burada en kral bir adam var. Bahadır Aydın.
Ahmet öpücük at.
Bahadır var burada arkadaşlar. Kral var burada. Gençler çift tıklayalım, yayını paylaşalım. Dostlar altı yüz kişiyiz arkadaşlar. Bu arada yaklaştılar bize, son saniye Bahadır abi bir şeyler atabilirler. Yine bizi yenebilirler. Pusu var abi. Bahadır abi son saniye pusu var. Kurban olayım. Bu eli bak lütfen abi yenelim. Arkadaşlar Umut Efe, Avatar abi. Arkadaşlar hoş geldin.
Ahmet Can.
Ahmetcan. Son saniye pusu atıyorlar bize arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim.
Ahmet Can benim şeyim, fanım.
Ahmet'im.
Cansın. Ahmet'im.
Bahadır Baba teşekkür ederim. Yardırıyordu.
Bahadır Cansın Can.
Yardırıyordu Bahadır Babam. Arkadaşlar son on altı saniye. Son on altı saniye. Eliyle anca öyle yapar. Bak geliyor geliyor geliyor.
Bahadır Aydın yenilmiyor, yenilmiyor.
Bahadır abi son saniye büyük atacaklar abi. Bahadır abi büyük atacaklar. Vurdu. Be gol oldu be. Vurduk be. Acıdı mı? Çok acıtmayacak dedim.
Acımadı ki.
<laughs> Acıdı mı? Bahadır abini tanıdın mı? <clears throat> Bahadır abini tanıdın mı?
Ahmet Can'ın da çok acımadı.
Üç iki.
Ahmet Can'ı tanıdın mı? Bahadır abini.
Ahmet Can seni sevmez ama beni çok sever.
Yok, beni de çok sever Ahmet Can. Tanıdın mı Bahadır abini?
Üç iki.
Arkadaşlar geride olan susuyor, önde olan konuşuyor. Dostlar çift tıklayalım, yayını paylaşalım.